Fe innehu yanzuru bi nurillah. Mümin Allah'ın nuruyla bakar. Nur, ibadet ve taatlarımızla, zikir ve tilavetlerimizle, evrat ve ezkarımızla kalbimizde meydana gelen arkadaşlar bu nur kalbi genişletir. İnsan ibadet ve taatla meşgul oldukça, haramları terk etmeye devam ettikçe, mübah dairede iktifa ettikçe Allah-u Teala Hazretleri onun gönül dünyasına nur indirir. Nur indikçe gönül genişler. Gönül genişledikçe bu hakikat diline dökülmeye başlar ve bakarsınız ki bütün azalarında bu ilahi nur kendini göstermeye başlar. Artık tuttuğunda Allah adına tutan, konuştuğunda Allah adına konuşan, bakınca Allah için bakan bir mümin profili ortaya çıkar. O zaman hayatında huzur bulur mu? Tabii ki işte o zaman huzur bulur. Efendimiz buyurdular ki müminin firasetinden korkun. O Allah'ın nuruyla bakar. Ve yantiku bi tevfikillah. Ve konuşunca da Allah'ın tevfiki ile konuşur. Ne demek? Yani kamil müminden Allahü Teala tevfikini, yardımını hiç kaldırmaz. Kamil müminden. Bazen bizler hata ederiz. Ameli hatalarımız dilimizden, gözümüzden, paramızla, bedenimizle vesaire işlediğimiz hatalarımız olur. Bu hatalarımız sebebiyle üzerimizden yardım kalkar. Bu yardımın kalkma haline itikatta hizlan hali denir. Hizlan. Hizlan hali müminin yardımsız ve tevfiksiz bırakılması halidir. Artık git kendi haline bak. Ne işin varsa. Seni koruyacak kimse gitsin korusun bakayım. Denilir tabir yerindeyse. Allah-u Teala'nın tevfikinin her an yanımızda olması için bir, büyük günahlardan uzak durma. İlla ki kul günah işler. Ama günah işlese bile onu silecek bir istiğfar da kendisine verilmiştir. En azından istiğfara devam etmeli. Yani büyük günahları terk ettikten sonra istiğfara devam ederse yine tevfik onunla devam eder. Yoksa günahsız olmaz ki hocam, siz diyorsunuz ki günah işleyince kuldan tevfik kalkar. Hepimiz zaten günah işleme özelliğine sahibiz. O zaman hiçbirimizde tevfik yok mu? İstiğfar var ya, tövbe var ya, ibadet var ya, ona devam ettikçe geri tevfikat-ı ilahi, Allah'ın kuluna başarısı, ikramı, yardımı devam eder. Efendimiz buyurdu ki mümin konuşunca Allah'ın tevfikiyle konuşur. Kendi iradesiyle değil, kendi hizlan haliyle konuşmaz. Demek ki muhterem kardeşlerim, ilk hadis-i şerifimiz bu konu ile alakalı idi. Neydi? Mümin Allah'ın nuruyla bakmalı. Ne demek Allah'ın nuruyla bakmak? Birkaç kelimeyle hulasa edeyim. Muhterem kardeşlerim, bütün meselelerimizi Allah'ın kitabına göre mütalaa etmemiz gerekir. Müslüman kendi meselesini batı menşeli yazarların, çizerlerin bakış açılarıyla değil, televizyonlara çıkmış ne söylediği belli olmayan kitaptan, sünnetten, ulemanın sözünden, sahabenin hayatındaki örneklikten beslenmeyen, kulağına hoş gelen bir takım felsefi, sosyolojik cümlelerle değil, hakikatle bütünleşmiş olan cümlelerle beslenmen gerekir. Meselelerine bakarken Kur'an ve sünnet üzerinden meselene ne yapman lazım? Bakman gerekir.